Selam. Bugün sizlerle erik ağacını inceleyeceğiz. Önce yapraklarından başlayalım. Yaprakları sarı ve yeşil arasında karışık, böyle damarlı. Tüylü değil ama çok kaygan da değil. Küçük. Bu şekilde. Gövdesine bakalım. Gövdesi de kahverengi tonlarda. Gördüğünüz gibi böyle pütür pütür, sanki çok yıllanmış, yaşlanmış gibi. Yani bizimkisi tabii vardır bir 15-20 yıllık ağaç da en az. Şimdi en çok sevdiğimiz şey meyveleri. Biraz rüzgar var bugün, esiyor. Şöyle görüyorsunuz, küçük küçük daha yeni oluyor. Mayıs'a girmemize bir gün kaldı. Bakın, minik çağla şeklinde. Ve ben bunu yiyeceğim şimdi. Toplanışını göstereyim. Elinizle böyle yapacaksınız hemen. Tek tek uğraşmayacaksınız. Yani böyle tutup çekeceksiniz. Bakın bir sürü oldu. Düşmesin. Evet. Bu şekilde alıyorsunuz. Eriklerimiz. Bu da ağacımız. Kendinize iyi bakın. Siz de aldığınızda en azından erik ağacının nasıl olduğunu aklınıza getirerek yersiniz. Bu şekilde. Ya ayrıca sulama ve bakım da gerektirmiyor. Biz buna ilaç, gübre, sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Kendi kendine oluyor yani. Bahçeniz varsa dikebilirsiniz. Hoşça kalın.